Hatırla. Beni ne de güzel terk etmiştin yağmurlu bir İstanbul sabahı. İnsanlar yaşama telaşı içerisinde koşuştururken o gün biz yine dünyada değildik. Dağınık kirli çamaşırlar, masada yarım kalan şarap, yaşananların şahidi gibi duruyorken karşımda, odayı saran kahve kokusu, pencereden içeri süzülen gün ışığı aydınlatmıyordu gözlerimi. Karşı çıkan olmadı gidişine. Sadece ben biraz üzüldüm. Sadece biraz. Kaç sabahı birlikte karşıladık. Biraz da ondan.